Trump yine yalan mı söylüyor dedim. Neden böyle bir başlık attık? Ee, şimdi Trump e, barıştan bahsettiğinde savaş, savaştan bahsettiğinde barış yapıyor. Orta Doğu bütün savaşları bitireceğim dedi. Trump geldiğinden bu yana savaşlar daha da alevlendi. Ee, İran'la müzakereyi tercih ediyoruz, savaşmak istemiyoruz dedi. Bunu dedikten neredeyse iki gün sonra İran'a, İran nükleer tesislerine saldırdı. Ee, Gazze'de işte bir barış iklimi oluşturmak istiyoruz dedi. Gazze'yi komple ilhak etmekten <laughs> bir bahseden bir plan açıkladı. Şimdi burada ateşkesten bahsediyor ee, ama bir yandan da kafalardaki şu soru şu. Eğer İsrail başarılı olsaydı ya da beklediğinden daha başarılı bir operasyon yapabilmiş olsaydı ya da İran beklendiği kadar e, sert değil de daha böyle ne diyelim gelip geçici bir takım te- tepkiler göstermiş olsaydı, hani onların ifadesiyle kartondan bir kaplan olarak nitelendiriyorlar ya İran'ı. Böyle bir görüntü çizmiş olsaydı şu anda e, Trump barıştan bahseder miydi?
Şimdi ben de bakıyorum, Amerika Birleşik Devletleri, emperyalistler beynimize ve gönlümüze o kadar hakim olmuşlar ki İran kazandı diyemiyoruz. İran A B D'ye, İsrail'e diz çöktürdü diyemiyoruz. İran A B D'yi yola getirdi diyemiyoruz. Ne diyoruz? İşte saldırılar durduruldu. O saldırılmazsa biz de saldırmayız. İşte ne bileyim İran, şey İsrail A B D hedeflerine ulaştı. Hayır efendim, A B D kaybetti, karizmasını çizdirdi, pes etti. İsrail pes etti. Direnemiyorlar. Niye bunu kamuoyunda söylemiyorlar? Şimdi emekli askerleri, e, siyaset uzmanlarını dinliyorum. E, karşılıklı danışıklı dövüş. Arkadaşım ya nedir bu Amerika'dan korktuğunuz ya? Niye büyütüyorsunuz bunu? Kaybetti deyin ya. Kaybetmemişse bile, öyle dediğiniz bile olsa kaybetti deyin de şu milletin, şu ümmetin gözündeki Amerika bir küçülsün ya. Kime karşı biz savaş veriyoruz biliyor musun? Kendimize karşı savaş veriyoruz. Onları yenilmez zannediyoruz. Hani Gandhi diyordu ya, Mustafa Kemal Atatürk İngilizleri yeninceye kadar biz İngilizleri yenilmez zannediyorduk. Yani bu ben hayret ve dehşetle karşılıyorum. Şimdi İran'ın, şey İsrail'in ve A B D'nin ortak söylemleri neydi? İran'ın nükleer kapasitesini yerle bir etmek, yok etmek yani. Ve bunu masada görüşme yaparken saldırı başlattılar. İkincisi neydi? İran rejimini değiştirmek. Başarıya ulaştılar mı? Hayır, başarıya ulaşamadılar. Demek ki kaybeden kim? İsrail ve A B D'dir. E, ama sonunda ne oldu? on beş gün içerisinde karar vereceğim dedi. İki gün içerisinde ne yaptı? Gitti üç tane yeri vurdu. Burada e, Türkiye'deki uzmanlar ellerinde sopalarla işte o vurduğu nükleer tesislerin ne olduğunu, ne kadar katmanlı yerlerde olduğunu, şunu bunu söyledi. Bir kısmı dedi ki İsra- şey, İran oraları zaten tahliye etmişti. İyi tamam. Peki İsrail şey İran ne yaptı A B D'nin bombardımanı karşısında? Öyle bir gece ansızın gelebiliriz filan demedi. Anında gitti Katar ve Irak'taki A B D üslerini tak diye vurdu. Peşinden ne geldi? Bu savaşı bitiriyoruz. Demek ki duruş gösterdiğin zaman karşındaki kim olursa olsun diz çöküyormuş. Burada duruş gösteremeyen İslam devletleridir. Maalesef bizim ülkemizi yönetenlerdir. Dün konuştuk, Dışişleri Bakanlığı bir kınama bile yayınlayamadı. Sayın Erdoğan, İran'ın egemenliğine ve bölgemizin güvenliğine yönelik saldırılar kimden gelirse gelsin asla tasvip etmiyor ve tepkimizi de açıkça ortaya koyuyoruz. Ya İran'a saldıranlar belli. Kimden gelirse gelsin değil. Kimin saldırdığı belli. Bu Amerikan korkusunu yenmemiz lazım. Kalplerde, beyinlerde Amerika'nın büyüklüğünü reddetmedikçe bizim onlara karşı asla bir duruşumuz olamaz. Olamadığını da yine maalesef bir kez daha gördük. Bakın ne yaptık ee, İran? Anında dün gece sosyal medyada, malum medya bu görüntüleri veremiyor. İyi ki sosyal medya varmış. O Katar'daki demin bahsedildiği gibi şatafat içerisinde yaşayanlar o siren sesleriyle korktular. Şimdi o halkın galyana gelmesi öyle Amerika'nın gücünü falan değil, tam aksine güçsüzlüğünü gösterir. Ve yakında eminim ve inanıyorum ki Orta Doğu'daki halklar İran'a değil Amerika'ya karşı ve Amerikan çizgisinde siyaset yapanlara karşı baş kaldıracaktılar. Bu imanlarından ötürü değil, rahatlarından ötürü olacaktır. Eğer imanlarından ötürü baş kaldırı olsaydı zaten bu noktaya gelmezdik. Bakın Trump'ın açıklamaları, <laughs> yani bu adam kaç enşekte yapılıyor, buna kaç kimlik veriliyor merak ediyorum. Yani sözde küresel gücün başkanı eğer bu seviyeye düşmüşse bunu Amerikan halkının da değerlendirmesi lazım. Ne diyor? İkisi neredeyse aynı anda yanıma geldiler, var, varış dediler. Yani böyle kibire bakar mısın ya? Zamanın şimdi olduğunu biliyordum. Allah Allah, sen kimsin oğlum ya? <laughs> Ve devam ediyor.
Evet.
Dünya ve Orta Doğu gerçe, Orta Doğu gerçek kazananlar. Her iki millet de geleceklerinde muazzam sevgi, barış ve refah görecek. Bak şu cümlenin Yalanlığına bakar mısınız? Kazanacakları çok şey var ve yine doğruluk ve gerçeklik yolundan saparlarsa kaybedecekleri çok şey var. İsrail ve İran geleceği büyük vaatlerle dolu. İsrail ve İran'ın geleceği sınırsız ve büyük vaatlerle dolu. Tanrı ikinizi de korusun. İran-İsrail ateşkesi artık yürürlükte, lütfen ihlal etmeyin. Şimdi bir süper gücün başkanı bunları diyorsa bu hem bir taraftan karizmayı çizdirmenin, onu kapatma, pansuman etme veya makyaj yapma anlamına gelir. Diğer taraftan da ya İran bu kadar sevdalıysanız, İran halkının geleceğini bu kadar düşünüyorsanız bu yaşadığımız neydi?
Bırakın nükleer enerjiyle ekonomilerini ayağa kaldırsınlar.
He? He. Bu
Üzerlerindeki ambargoları kaldırın, ticaret alanlarını açın.
kırk yıldır ne yapıyorsunuz yani?
Tabii.
Yani sonra İsrail hükümeti ne yapıyor? Yine aynı Mavi Marmara olayında olduğu gibi Trump'ın ateşkes önerisine binaen biz kabul ettik. Onlar da ağırdan satıyorlar. İran Dışişleri Bakanı da ateşkesi kabul ediyoruz. İsrail saldırmazsa
Ya Netanyahu açıklama yaptı. Diyor ki Bakanlar Kurulu'na, İran'la aramızdaki yaşanan hiçbir şeyden bahsetmeyeceksiniz diyor.
yok.
Yani Netanyahu şu an kendi kabinesinde de sıkıntılar yaşıyor.
Çok sıkıntılar yaşıyor ve İran e, gerçekten de çok olgun bir devlet politikası yürüttü. Bak yine bu İsrail saldırmazsa biz de saldırmayız. Savaşı başlatan İsrail'dir. Bunu tekrar etmek çok önemli. Artı İsrail her gerek Katar'a gerek Irak'a ve gerekse günlerdir İsrail'e gönderdiği füzelerle hep dedi ki biz sivilleri hedef almıyoruz. Yani kendini akladı. Kimse İran'ı bu sivilleri katletti, sivilleri öldürdü, hastaneleri vurdu, okulları vurdu diye dikkat edin suçlayamıyorlar. Dünyanın hedefi haline getiremediler. Asıl kazan kaybettiklerinin bir gerçeği de bu. E diğer taraftan bakın burada ateşkes konuşuyoruz ama bu sabah İsrail yine Gazze'de yardım almaya, bir dilim ekmek almaya giden Müslümanlara bomba yağdırdı. on dokuz Müslümanı şehit ettiler. Ama İslam coğrafyasını yönetenler barıştan duydukları mutluluğu e, dile getiriyorlar. Arkadaşlar bu savaş bitmez. Emperyalistlerin, Siyonistlerin hedefleri bitmez. Kısa bir ara verirler. Yarın yine bir mazeretle bu savaş devam edecek. Onun için biz nerede, kimin yanındayız bunun kararını vermemiz gerekiyor.
HasanHüseyinTekin, şimdi burada tabii İsrail'in demir kubbesinin çökmesi, A B D'nin müttefiklerini, Körfez'deki müttefiklerini tehlikeye atmamak adına yapmış olduğu temkinli duruş, İsrail'in saldırganlığının bir sınırının ya da bir sonunun belli olmaması, en nihayetinde A B D'yi de aslında bir yandan da zor duruma düşürüyor. Yani bir yandan evet dediğin gibi A B D bütün bu olaylardan kendine kazanacak bir alan açıyor ama bir taraftan da zor duruma düşüyor müttefikler adına. Çünkü bütün müttefiklerini kaybetme ihtimali de var. Sonuçta arka tarafta Çin'le Rusya'da bir yandan bekliyor. Ee, peki bu çağrı sonuçta sınırsız bir barış çağrısı olarak Trump tarafından ifade ediliyor ama e, İsrail'in Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında, Büyük İsrail Projesi kapsamında e, bu barış çağrısına sınırsız uyacağının garantisi var mı?
Yani asla öyle bir şey yok. Yani bir defa iki düşman var burada yani.
Evet.
Ve İsrail e, yani fırsatını bulduğu zaman e, kesinlikle durmayacak. Zaten burada bu barış söylevinin şöyle bir sahtekar tarafı var. Bence İsrail toparlanmak istiyor burada.
Evet. Yani bir zaman kazandırmak, ateşkesse İsrail'e zaman kazandırma.
Yani İsrail tabii tabii zaman kazandırmak istiyorlar. Çünkü o demir kubbe ve işte aslında altı katmanlı savunma dedikleri savunmanın e, şarjörü bitti adeta. Yani o o kadar artık savunamıyor kendini ve İran'da neler yapabileceğini gösterdi.
Evet.
Esasında onları barış şeye zorlayan, yani ateşkese zorlayan
Kademeli bir şekilde aslında daha da sert ve daha da net atışlar yaptı İran.
e, tabii tabii mesela bugün yaptığı atış e, Berşeba'ya bir şeba, aslında yedi kuyu demek, onu da söyleyeyim Arapçası.
Evet.
Yani yok hep şey yapıyorlar ya böyle sanki İbranice, Arapça bir kelime o.
Öğrenmiş olalım biz de bunu. Evet.
Bir şeba, bir seba demek aslında, yani yedi kuyu.
Evet.
Yani oraya yaptıkları saldırı esasında yani çok net bir şekilde ilk defa ajanslarda, dikkat edin, yayınlandı. Yani ben hani daha önce sosyal medyada tabii o yıkımı görüyorduk ama bugün artık ajanslarda da bu e, görülüyor. Şimdi tabii İran şunu başardı. E, yani bir direniş ortaya koyarak dünyanın sempatisini kazandı. Yani bu e, emperyalizme karşı verdiği savaşta emperyalizminden bıkan, yılan, artık ya bunlar başımızdan defolsun diye hani bekleyen, değil mi?
Evet.
Bizim gibi mazlum milletler, mazlum devletler diyelim. Yani aslında devlet de millet olarak mesela Filistinliler, Gazze'liler, Latin Amerikalılar, Venezuelalılar, işte e, Pakistanlılar, yani dünyanın bütün mazlum milletleri şu anda e, şey yapıyorlar.
Evet. Pakistanlılar.
Yani İran'a bir sempati besliyorlar, destek veriyorlar. İşte Kuzey Kore lideri bile ne dedi? Bakın ben size istediğiniz silahları verebilirim dedi. Şimdi bu çok önemli bir şey. Şimdi bu Körfez'le alakalı çok ince bir çizgi var aslında orada. İşte bir tarafta Trump böyle bir şey istiyor. Evet, oradan bazı kazanımlar da devşirmek istiyor ama bir taraftan da topyekün bir savaşı da e, savaşı da göze alamıyor. Çünkü o dünyanın az önce dediğim gibi onlar, or, kendi yatırımları var orada. Yani düşünün, trilyonlarca dolar para çekiyor oradan her sene.
Tabii.
E o bir defa bitecek yani savaş olduğu zaman kimse kimseye bir şey veremeyecek. Yani çok yani İran e, bazı ikilemlerde bulunduğu gibi e, Amerika da çok ciddi ikilemler içerisinde. Şimdi İran'ın ikilemi şu, evet topyekün bir savaş belki yapması gerekiyor. Şu anda mesela Amerika'nın saldırısında esasında Amerika'nın bütün üslerini vurması lazım. Yani İncirlik dahil. Hani eğer bu bir savaşsa Küreci'yi de vurması lazım, İncirlik'i de vurması lazım, Suriye'deki üslerini de vurması lazım. Ama burada enteresan bir şey, İran'ın bölgede arasının iyi olduğu iki tane ülke var. Çok iyi oldu. Bir tanesi Katar, bir tanesi Irak.
Evet.
Ya o üsleri vurdu. Hatta yani üsleri vurduktan sonra şöyle bir açıklama yaptı İran. Bizim Katar devletiyle, Katarlılarla hiçbir problemimiz yok. Biz Amerika'ya saldırdık. Ama tabii Katar bunu nasıl algıladı? O da ayrı bir şey. Yani burada iç içe geçmiş bazı ilişkiler var. Yani onları da ayrıştırmak, onları da netleştirmek kolay değil. Yani burada <clears throat> baktığınız zaman İran'ın esasında bir devlet olarak yapması gereken şey topyekün bir savaşa girmek. Ama ona tabii o da göze alamıyor onu. Amerika da göze alamıyor. Ama şu bir gerçek. Yani bu savaş bize şunu gösterdi. iki bin altı Temmuz Savaşı olmuştu İsrail ile Hizbullah arasında ve Hizbullah o savaşı kazanmıştı. Ondan sonra İsrail'in yani yenilmez bir güç olmadığı ortaya çıkmıştı. Aslında ilk iki bin savaşında da İsrail esasında yenilmişti. Tabii bunlar bizim medyamızda çok fazla anlatılmadığı için bunlar pek bilinmiyor Türkiye'de. Ama esasında İsrail, ama ilk defa İsrail bir ilki yaşadı. Kendi şehirlerinde bir yıkımı yaşadı. Yani Tel Savak'ı, Savak'ı Amerika kurdu, Mossad kurdu. Yani şey anlamında. Yani bizim için de aynı tehlikeler söz konusu değil mi? İşte bizim istihbarat, hani bizim ne yapıyoruz? İstihbarat paylaşımı yapıyoruz Mossad'la ve C I A ile. Zamanında Şah döneminde İran'da da yani İran istihbaratını oluşturan, kuran Amerikalılardı, İngilizlerdi. Ve bunların artı, yani şimdi bunlar evet İran İslam İnkılabı oldu da Hümeyni geldi de peki bu istihbarat kimdir, nedir onu bilebiliyor muyuz? Belki de istihbaratın başındaki en kritik adamlar veya oradaki görevliler halen o ilişkileri sürdürerek devam ettiriyorlar.
E işte Eli Cohen değil mi meşhur, yani Suriye'deki İsrail ajanıdır.
Bilemiyorsun. Tabii Suriye'de, tabii. Tabii. Ve tek başına Eli Cohen e, efendim filmi de yapıldı Spy diye.
Evet.
Efendim e, bu Golan Tepelerinin elden, yani İsrail'in eline geçmesine, işgaline uğramasına sebep olan bir, bir kişi. Ve yani Eli Cohen bir milli kahraman olarak kabul ediliyor şeyde.
Tabii.
Şimdi burada baktığın zaman orada da hani yetmiş dokuz öncesinde istihbaratı oluşturan İngiliz istihbaratı ve Amerikan istihbaratı oldu. Yani oradaki yapıyı kuran istihbarat paylaşımları yapılıyordu. Mesela bu nükleer tesislerin kurulması, nükleer biliminin oluşması İran'da yine Amerika döneminde oldu. Şimdi dolayısıyla yani orada acaba o İstihbaratta çalışan veya orada halen devam eden ne kadar C I A ajanı var, Mossad ajanı var, o da bilinmiyor.
Bir de İran'ın şunu da belki düzeltmesi gerekiyor kendi içinde, o iç meseleleri belki ama e, bir yandan hani devrim muhafızları, öbür yandan işte düzenli ordu.
Evet, orada da bir ikilem var.
Orada bir ikilem var. Hatta maaşlar adına da ikilem var. Yani işte tabii yani şimdi burada paralel birçok yapı var.
Kudüs gücü var orada.
Bu paralel yapılarda da hani dengeler de anladığım kadarıyla çok e, yerinde ve doğru değil.
Şimdi bak orada orduda ordu tabii o, o çok önemli bir konu bu dediğin şöyle. Zaten bu, bu savaşta da görüldü <coughs> biraz. Yani e, mesela ordunun bir savunma e, siyaseti olur. Yani mesela ilk mesela ilk gün niye tepki veremedi İran? Ve hatta Genelkurmay Başkanlığını kaybettiği bir sürü problem yaşadı. İşte tabii burada şöyle bir şey var. Yani karşı taraf bence çok ciddi korkak. Yani onun da etkisi var. Yani çok ciddi silahlara sahip olmasına rağmen, çok ciddi imkanlara sahip olmasına rağmen korkak. Çünkü neden? Cenab-ı Hak bize şunu vaat ediyor müminlere, Müslüman. Siz diyor savaşın, Allah diyor onların korkuna, kalplerine korku salacak. Ki ümmeti Muhammed'in, bakın hani bunlar manevi yorumlar ama yani biz inanan insanlarız ki bu savaşta da gördük. Hani Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, yani Peygamber Efendimizin bir hadisi var, diyor ki bana diyor diğer ümmetlere verilmeyen bazı özellikler verilmiş.
Evet.
Mesela diyor ben diyor düşmanımla savaştığım zaman üç günlük yoldan kalplerine korku girer diyor. Yani düşman geliyor, üç günlük yol yüz yüz elli kilometre. Daha biz karşılaşmamışken Müslüman ordusuyla, İslam ordusuyla kalplerine korku giriyor. Nedensiz bir şekilde. Bunlarda da bu oldu. Yani bunlar esasında üstünlük olarak, teknolojik olarak, parası, yani her, her açıdan çok daha güçlüler aslında. Zahiri olarak baktığın zaman. Aynen Çanakkale'de evet. işte. Ama ne oldu? Neticede burada iman ve küfür mücadelesi var. Biz buna inanalım. Biz kendi imanımıza, kendi e, efendim Rabbimize, Ehli Beyt'e, onlara sığınalım. Onların o manevi gücüyle ortaya çıkalım. Göreceksiniz ki değil, yani hiç kimse bize karşı duramaz millet olarak da. Ki biz bunu hani bütün dünyaya defalarca göstermiş bir milletiz. Hani ben ta Malazgirt'i demiyorum. Bak Kıbrıs Savaşı'nda bile biz en dezavantajlı, en böyle e, belki de sorunlu olduğumuz, hatta biliyorsun bizim de istihbaratımız ciddi hata yaptı, bir Kocatepe gemisi, gemisini bizim uçaklarımız batırmıştı yani Kıbrıs'ta. Ona rağmen biz o savaşı kazandık.